Kardeşim hala uyanmadın mı? Kardeşim, Pamuk, hadi uyan. Of abla ya, beş dakika daha. Aa. Ya abla ya ne var? Ya kardeşim hadi kahvaltıya yardım et. Ya abla ne kahvaltısı? Bugün okul yok mu? Yok kardeşim, bugün yaz tatilinin ilk günü. Ne demek yaz tatilinin ilk günü? Ciddi misin sen? Ciddi misin? Yaşasın. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Ya nereye gidiyorsun? Of, toplamadı da odasını. Ya bu kızlar nerede kaldı? Kahvaltıyı yapmamız lazım. Çok acıktım ben. Bir çağırayım şunları. Günaydın anne, günaydın baba. Görüşürüz anne, görüşürüz baba. Ya Pamuk nereye gidiyorsun? Kızım nereye gidiyorsun? Şey anne, kahve, çilek, ben ve e, kartopuyla plan yapacaktık. Yaz tatilinde ne oynayalım, ne yapalım diye plan yapacaktık. Ona gidiyorum. Tamam kızım. Ama bak kahvaltıya sakın geç kalma. Tamam, geç kalmam. Üç tane arkadaşı vardı ya, onlarla bir şeyler yapacaklarmış. Kızım. Simbi. Geldim anne. Bir şey diyeceğim. Pamuk nerede? Hadi kızım kahvaltıyı hazırlayacağız daha. Ya anne Pamuk nerede? Pamuk da yardım etsin. Arkadaşlarıyla oyun oynamaya falan gitti işte. Gel hadi kızım. Hep zaten o kaytarsın. Ben başka haberleri açayım. Aa, daha bizimkiler gelmemiş. Bekleyeyim bari burada. <laughs> Ay çok yoruldum. Hadi otursana kahve. Otur, ay Pamuk. Oturamam oturamam. Tamam baba. Gidiyorum. Birazdan gelirim anne. Hadi siz şu kenarda bekleyin beni. Kızlar acilen bir şey söylemem lazım. Benim de. Kahve benim gideceğim denize gitmiş. Ee, o da yani biz denize gidiyoruz. Onu söyleyecektim. Biz de nereye gidiyorsunuz? Şuraya bak. Biz de buraya gidiyoruz. Kahve de mi oradaymış? Evet. Kahve dün gitmiş hatta. Bize haber verememiş. Hadi gidelim artık. Çok geç kaldık. Aynen, bekle beni. Ya, ya. <laughs> Ben bakarım, ben bakarım. Kızım. Aa, ne oldu ki acaba? <laughs> Ne oluyor ya ona? Neden hemen gitti içeri odasına? Bilmiyorum ki. Ağlayarak geldi ama. Allah. Neyse. <laughs> Çok sıkıcı geçecek bu yaz tatili. O kadar, oysa ki o kadar plan yapmıştım. Arkadaşlarımla vakit geçirecektim. <laughs> Hiçbir şey kalmadı. Aa, mesaj gelmiş grubumuzdan. Üf, açabilirsem. Ne demişler? Seviniyorlar işte. Onlar için sevindim. Üçü de aynı yere gitti. Bense odanın odadayım hala. Üf ya. Çok sıkıcı. Şimdiden başladı yaz tatilinin sıkıcılığı. Kızım. Kızım neden yerde yatıyorsun? Yok bir şey anne. Kızım ekmek alıp gelir misin? Üç tane. Üf, tamam anne. Al parası. Hemen al gel. Sonra da kahvaltıya oturacağız. Üf, tamam. Ama iyi ki bir aylığına gittiler. Üç aylığına gitselerdi çok üzülürdüm. <laughs> Ama bir ay nasıl yapacağım? Ablamlarla mı oynasak? Bence de. Sizinle oynamak istiyoruz. O zaman ebelemece. Ebe değilim. Ebe değilim. Ebe değilim. Öf ebeyim. Ebe. Pamuk. Ne yapıyorsun? Neden böyle üzgünsün? Aa, Vişne teyze. Aa, Vişne teyze. Kaç gündür gelmiyorsun yanıma. Okuldan dolayıydı. Artık yaz tatili geldi. Sık sık gelebilirim. Zaten sıkıcı geçecek. Neden ki? Çünkü bütün arkadaşlarım, yani üç arkadaşım vardı biliyorsun Vişne teyze. O üçü de denize gittiler. Bir de aynı yere, aynı yere gittiler. Ben de burada tek kaldım ve çok sıkıcı geçecek bir ay. Ya da bir buçuk. Neden ki? İlla yazın sadece oyun oynamak mı var?
O değil mi? Tabii ki de öyle değil. Mesela, mesela hmm, resim çizebilirsin, boyama yapabilirsin, ip atlayabilirsin, test çözebilirsin, dikiş dikebilirsin. Boyama ve resim yapmayı pek sevmiyorum. Ama dikiş hiç dikmedim. Ama annem dikiyormuş. O zaman bir dene bence derim. <gasps> Evet evet hemen gitmem lazım. Çok teşekkürler Vişne teyze. Sen bir yere gidiyordun sanki Pamuk. Ay teşekkürler. Ekmek almaya gidiyordum. <laughs> Teşekkürler Vişne teyze. Görüşürüz Vişne teyze. <laughs> Görüşürüz evladım. Görüşürüz. Ben de gideyim artık. Öf olmuyor. Ah, Pamuk geldi sonunda. Sonunda şükür. Al abla. Ya bana bırakıp gitmesene. <laughs> Kahvaltıya. Tamam, oraya giderim zaten. Baba hadi gel. Tamam. Bir ay sonra. Evet, son olarak bir yer kaldı. Evet, evet eteği bitirdim. Ve bunları da. <laughs> Yaşasın, sonunda bitirdim. Bir sürü atkı ve kolye gibi şey, ay, atkı ve bandanaj gibi şeyler. Ve bir tane kolye, bir tane şapka veya evet şapka, yastık, bir tane de böyle bir yastık. Bir tane de etek yaptım. Sonunda bir ay boyunca uğraştığıma değdi bence. Ee, çocuklar hoş geldiniz. Pamuk da sizi bir aydır göremiyor. Tamam tamam, Pamuk'u çağırayım hemen. Gel, tamam tamam durun. Pamuk, arkadaşların geldi. Ha, tamam bir dakika anne. Bir aydır bunlara mı uğraşıyorsun? Evet anne. Oo çok güzel.
Aa. Merhaba baba, merhaba abla. Ha, arkadaşların geldi bak orada. <laughs> Evet. Ay bu film de çok komik. Dizi de çok komik. Aynen değil mi baba? Pamuk hadi gel oyun oynayalım. Aynen. Çok sıkıcı bir aydan sonra <laughs> eğlence sana iyi gelir. Yani zaten sıkıcı geçmedi ki yazım. Yaz tat ya, yani bir ayım. Nasıl? Nasıl sıkıcı geçmedi? Aynen ya. Bir ay boyunca oyun oynamamışsındır. Veya oynamışsındır ama bizimle oynayamadın. Ay. Evet, oyun oynayamadım. Ama bir sürü çok güzel şeyler yaptım. Mesela dikiş yaptım, etek yaptım, kolye yaptım, bandana yaptım, atkı yaptım. Sonra şapka, yastık falan filan. Bayağı şey yapmışsın. Siz neden üzüldünüz şimdi? <laughs> Yok ya, üzülmedik. Ben de siz, biz de sen üzüldün zannettik. Biz de sen sıkıldın zannettik. Biz de sıkıldık hatta. Yani nasıl? Siz de mi sıkı ne, neden sıkıldınız ki? Boş ver, boş ver. Yani biraz kötü geçti diyebiliriz. Aynen ya, çok kötü geçti. Kaydıraklar yıkıldı. Bir, bir ay mı ne? Bir aylığına orayı kapattılar. Havuza giremedik. Deniz de zaten çok dalgalıydı. O yüzden girmiyorduk. Gir, yani girin, girilmeye izin vermiyordular. Ya biz sadece öyle yaptık. Ama neyse, şimdi hadi oyun oynayalım. Hepimiz buradayız zaten. Hadi oynayalım. Bekleyin, ben annemgilden izin almadım. Tamamdır, hadi gidelim.